Merhaba, Dosya No S G K üç yüz altmışa hoş geldiniz. Bugünkü dosyamız toprağı işleyen, alın teriyle üreten çiftçilerimizi ilgilendiriyor. Tarım Bağ-Kur'u. Pek çok çiftçimiz Ziraat Odası'na kayıtlı olduğu halde sigorta durumunu tam bilmiyor. Kimisi otomatik borçlandığını sonradan öğreniyor. Kimisi ise maddi durumu el vermediği halde boşuna prim ödüyor. Bu videoda sadece Tarım Bağ-Kur'u konuşacağız. Sistem nasıl işliyor? Cebinizden ne kadar prim çıkıyor ve hangi durumlarda bu primi ödemekten muaf olabilirsiniz? Gelin dosyayı açalım. Teknik adıyla başlayalım. Bu sistem kanunen dört B tarım sigortası olarak geçer. Eğer kendi arazinizde, bahçenizde tarımsal faaliyet yapıyorsanız veya hayvancılıkla uğraşıyorsanız, yani kendi nam ve hesabınıza çalışıyorsanız bu kapsamdasınız demektir. Sistemin en önemli kuralı şudur. Tarım Bağ-Kurlu olmak için ziraat odalarına veya tarım il ilçe müdürlüklerine kayıtlı olmanız gerekir. Bu kayıtlar S G K için ben çiftçiyim beyanı anlamına gelir. Bu arada en çok düşünülen hatadan bahsedelim. Çoğu vatandaşımız ben S G K'ya gidip başvuru yapmadım, o yüzden sigortam başlamaz diye düşünüyor. Ancak durum böyle değil. Kanun kurumlar arası veri paylaşımına izin verir. Siz Ziraat Odası'na veya çiftçi kayıt sistemine Ç K S'ye kayıt olduğunuzda bu bilgi S G K'ya ulaşabilir ve kurum sizi resen yani otomatik olarak Tarım Bağ-Kur kapsamına alabilir. Bu yüzden E-Devlet üzerinden tescil durumunuzu düzenli olarak kontrol etmeniz sürpriz borçlarla karşılaşmamanız için çok önemlidir. Gelelim ödemelere. Çiftçimiz her ay ne kadar prim ödeyecek? Geçmiş yıllarda çiftçilerimiz on beş gün prim ödeyip otuz gün saydırıyordu. Bu büyük bir kolaylıktı. Ancak bu uygulama artık sona erdi. Şu an Tarım Bağ-Kur kapsamında otuz gün üzerinden tam prim ödenmektedir. Ödeyeceğiniz miktar brüt asgari ücretle endekslidir. Brüt asgari ücretin yüzde otuz dört buçuk kadar bir tutar aylık prim borcu olarak hanenize yazılır. Ancak burada güzel bir teşvik var. Eğer primlerinizi düzenli ödüyorsanız ve geçmişe dönük borcunuz yoksa devlet size beş puanlık hazine teşviki indirimi sağlar. Bu indirimden faydalanmak için ödemeleri aksatmamak gereklidir. Peki geliri düşük olan her çiftçi bu primi ödemek zorunda mı? Hayır. Kanun size bir muafiyet hakkı tanıyor. Eğer tarımsal faaliyetten elde ettiğiniz yıllık gelir masraflar düşüldükten sonra brüt asgari ücretin altında kalıyorsa Ziraat Odası'nda alacağınız muafiyet belgesiyle sigortalılığınızı dondurabilirsiniz. Ayrıca bir iş yerinde dört A'lı sigortalı olarak çalışmaya başlarsanız veya zaten emekliyseniz Tarım Bağ-Kur primi ödemek zorunda değilsiniz. Sigortalı bir işe girdiğinizde Tarım Bağ-Kur'unuz otomatik olarak durur. Videoyu bitirmeden önce kanalımıza özel bir bilgi verelim. Eğer geçmiş yıllarda Ziraat Odası kaydınız yoksa ama sattığınız ürün buğday, tütün, pancar, fındık üzerinden devlet kesinti yaptıysa bu durum sizin için bir fırsat olabilir. Elinizde o yıllara ait üzerinde kesinti yapıldığını gösteren müstahsil makbuzları varsa geçmişe dönük günlerinizi kazanma şansınız doğabilir. Bu konu teknik bir detaydır ama emeklilik yolunda binlerce çiftçiye kapı aralamıştır. Böyle belgeleriniz varsa mutlaka bir uzmana danışın. Tarım Bağ-Kur'u hem sağlık hizmetlerinden yararlanmanız hem de geleceğiniz için önemli bir güvencedir. Emeklilik yaşı ve gün şartlarını ise kafa karışıklığı olmaması için ayrı bir videoda detaylı anlatacağım. Tarım Bağ-Kur'u ile sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Sosyal güvenlik haklarınız en doğru şekilde öğrenmek için Dosya No S G K üç yüz altmışa abone olmayı unutmayın. Bereketli ve sağlıklı günler dilerim.